Kur'an Allah kelamıdır ve onda hiçbir çelişki yoktur. Kur'an'ı gereğince inceleyip düşünmüyorlar mı? Eğer Allah'tan başka birinden gelmiş olsaydı, onda birçok tutarsızlık ve çelişki bulurlardı. Nisa Suresi seksen ikinci Ayet. Yüce Allah insanı yoktan var etmiş, akıl ve irade gibi özelliklerle donatarak sorumlu bir varlık kılmıştır. Bu sorumluluğun üstesinden gelebilmesi içinse peygamberler göndermiş, peygamberlere bildirdiği vahiylerle insanlara doğruyu öğretmiş, yanlışı göstermiştir. Vahiy silsilesinin son halkası olaraksa Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme Kur'an-ı Kerim indirilmiştir. Tarih boyunca peygamberlerin toplumlarından inananlar olduğu gibi onlara karşı çıkan, onların Allah'tan aldıkları vahyi inkar eden bir topluluk da her zaman var ola gelmiştir. Hazreti Nuh'tan Hazreti İbrahim'e, Hazreti Hud'dan Hazreti Lut'a varıncaya kadar karşılaşılan bu hakikat, Hazreti Muhammed'in toplumu içinde geçerli olmuştur. Onlar da benzer tutumla onun peygamberliğini inkar yolunu tutmuşlar, ona indirilen Kur'an'ın Allah kelamı olduğu gerçeğini kabule yanaşmamışlardır. Hazreti Peygamber'e ve yeni bir dine karşı çıkan müşriklerin ileri sürdükleri temel iddialardan biri, Kur'an'ın Allah kelamı olmadığı, Hazreti Peygamber'in uydurduğu bir beşer sözü olduğu yönündeki iddialarıdır. Müşriklerin bu iddiaları karşısında Allah onlara açıkça meydan okumuş ve bu iddialarını reddetmiştir. Öyle ki Allah Celle Celaluhu, Kur'an'ın nazil olduğu dönemin en güçlü edip ve şairlerine, onun benzerini getirme hususunda aşamalı bir yöntemle meydan okumaktadır. De ki, andolsun bu Kur'an'ın bir benzerini ortaya koymak üzere insanlar ve cinler bir araya gelseler, birbirlerine destek de olsalar, onun benzerini ortaya getiremezler buyurarak, önce inkarcıların Kur'an'ın bir benzerini getiremeyecekleri gerçeğini beyan etmiştir. Kur'an'ın benzeri bir kitap getirme noktasında müşriklerin acziyeti böylece ortaya konduktan sonra, en azından Kur'an'ın benzeri on sure getirme talebiyle onlara meydan okunmaya devam edilmiştir. Yoksa onu, Kur'an'ı kendisi uydurdu mu diyorlar. De ki eğer doğru iseniz Allah'tan başka çağırabildiklerinizi yardıma çağırın da siz de onun gibi uydurulmuş on sure getirin. Eğer onlar size cevap veremiyorlarsa bilin ki o ancak Allah'ın ilmiyle indirilmiştir ve ondan başka Tanrı yoktur. Artık siz Müslüman oluyor musunuz? Hud Suresi on üç ve on dördüncü ayetler. Allah, Kur'an benzeri on sure getirme konusunda bu meydan okumadan sonra sadece bir sure getirmelerini muhataplarından istemiş, ancak onların bunu da yapamayacaklarını belirtmek suretiyle Kur'an'ın Allah kelamı olduğu gerçeğini onların idrakine sunmuştur.
Eğer kulumuza indirdiklerimizden herhangi bir şüpheye düşüyorsanız, hadi onun benzeri bir sure getirin. Eğer iddianızda doğruysanız, Allah'tan gayri şahitlerinizi, yardımcılarınızı da çağırın. Bunu yapamazsanız, ki elbette yapamayacaksınız, yakıtı insan ve taş olan cehennem ateşinden sakının. Çünkü o ateş kafirler için hazırlanmıştır. Bakara Suresi yirmi üç ve yirmi dördüncü ayetler. Yüce Allah'ın müşriklere meydan okumak suretiyle yaptığı bu delillendirme karşısında şiir ve edebiyatın zirvede olduğu bir dönemde Arap edip ve şairleri susmuş, böylece Kur'an'ın Allah kelamı olmadığı şeklindeki iddialarında muaraza kapısı kapanmıştır. Yüce Allah'ın açıkça ifade ettiği bir hakikattir ki O, Kur'an'ı sağlam ve kusursuz bir kitap olarak indirmiş ve onda hiçbir bozukluğa yer vermemiştir. İnsanları karanlıklardan aydınlığa, dalaletten hidayete kavuşturan, iman ve İslam'ı öğreten, dünya ve ahiret mutluluğu için gerekli olan Allah'ın emir ve yasaklarını, dinin hükümlerini, sevap ve cezayı bildiren, eğrisi, yanlışı ve çelişkisi bulunmayan dosdoğru bir kitabın indirilmesi, hiç kuşkusuz bütün insanlık için en büyük nimettir. Bu gerçeği anlayabilmeleri için Yüce Allah, insanların Kur'an'ı inceleyip üzerinde düşünmelerini istemekte, şayet Kur'an Allah'tan başka biri tarafından indirilmiş bir kitap olsaydı, onda birçok tutarsızlık ve çelişki bulunacağını belirtmektedir. Bir takım ön yargılı ve mesnetsiz iddialar dışında, tarih boyunca onda herhangi bir hata, kusur, eksiklik veya çelişki olduğuna dair kabul edilebilir, gerçekçi ve bilimsel bir delil ortaya koyulamamıştır. Kur'an-ı Kerim yaklaşık yirmi üç yıl içinde farklı zaman ve farklı mekanlarda parça parça indirilmiştir. Muhtevasında insanın canlı cansız varlıkların yaratılışından kainatla ilgili bilimsel hakikatlere, ahlaki erdemlerden fert ve toplumla ilgili kurallara, tarihte yaşamış olan toplumların ve peygamberlerin kıssalarından kıyamet ve ahiret hayatına değin pek çok konu yer almaktadır. Buna rağmen ne üslubunda ve eşsiz ifade gücünde, ne de temas ettiği konular, getirdiği hükümler ve verdiği bilgiler arasında bir tutarsızlık, bir çelişki ve farklılık vardır. İnsafla düşünen herkesin Kur'an'ı inceleyerek ulaşabileceği bu sonuç, onun Allah'tan geldiğinin reddedilemez bir delilidir. Şu halde onun Allah kelamı olduğunu inkar eden, onda kusur ve hata arayanların bu tutumları bir delil ve bilgiden ziyade kökleşmiş peşin hükümlere ve beşeri zaaflara dayanmaktadır.
Zira Kur'an üzerinde gereğince düşünüp tefekkür edenler için onda herhangi bir kusur ve çelişki söz konusu değildir. O halde geçmişte olduğu gibi günümüzde de var olan, Kur'an'da hata, eksik veya çelişki olduğu şeklindeki iddiaların ilmi bir değeri ve gerçekliği olmadığı aşikardır. Zira Kur'an her şeyi bilen Allah katından indirilmiştir. O Allah ki asla unutmaz, asla yanılmaz. Bu hakikati bırakıp da bir takım yanlış akımların, moda söylemlerin peşine düşmek suretiyle Kur'an'da eksikler, hatalar, çelişkiler arayarak ömrümüzü heba etmek yerine, rahmet ve şifa kaynağı olan Kur'an'ın hidayetinden ve rehberliğinden istifade edebilmek gayretinde olmak, Müslümanca bir duruş olacaktır. Zira Kur'an, kendisinde asla şüphe olmayan bir kitaptır ve muttakiler için bir rehberdir.